Günler sonra hepinize merhaba arkadaşlar. Ayağımızın tozuyla buraya Mera'ya geldik ve atışları yaptık ki kayda başlayacağım ben Ahmet abinin oltasına. Devasa bir şey vurdu. Haydi Ahmet abi. Hadi yavaş yavaş, hadi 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 getir gelsin. Devasa bir şey vurdu arkadaşlar, devasa. Hadi getir gelsin. Geliyor yavaş yavaş. Yavaş yavaş geliyor. Abi vaktimiz bol. Vaktimiz bol. İpin misinan sağlam. Çok iyi, çok iyi. Evet aynen böyle Ahmet abi, aynen böyle, devam. Devam. Hadi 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 hadi. Günler sonra ilk defa. Çok güzel, böyle getir, böyle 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 kıyılatacağız. Acele etme abi, yorulsun, acele etme. Biraz kalama bile verebilirsin bence. Gitmeye çalışıyorsa biraz ver kalama abi. Lider nasıl, sağlam mı liderin?
25'lik.
25 güzel. Güzel, çok güzel. Devam abi, devam devam devam. Çok güzel. Ersu abi de orada arkadaşlar. Hazırda bekliyor Ersu abi. Evet yaklaşıyor abi, yavaş yavaş gelsin. Çok güzel. Yok böyle mücadele be. İzlemesi bile o kadar keyifli ki anlatamam. Burada olmanız gerekiyor. Hem kalama alıyor hem basıyor. Devasa devasa. Çöplerin arasından çektik resmen. Yavaş gitsin, bırak gitsin, bırak bırak gitsin. Biraz daha kalama ver. Biraz daha kalama ver. Biraz daha kalama ver. Gitmek istiyorsa biraz daha kalama ver. Yorulsun maksat. Çok güzel. Aynen böyle. Bırak gitsin abi, bırak gitsin. Hiç sorun değil. Gittiği yerden getirirsin. Çok güzel be. Bu nedir abi ya? Kafa atmıyor.
Atıyor atıyor.
Atıyor mu kafa?
Arada bir atıyor.
Gerçi kamış sörf kamış diye hissettirmiyor değil mi? Arkadaşlar kafa da atıyor. Hadi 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 gelsin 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 canımın içi. Nasıl vurdu?
Oltayı düşürdü resmen ya.
Allah Allah. Oltayı düşürdü değil mi?
Düşürdü, direkt kuma düşürdü.
Ya çok fena. Çok sağlam. Dikkatli ol abi. Konsantre ol. Tamam hadi. Aynen böyle devam abi. Çok güzel hadi. Mükemmel. Zaten kıyılattın mı, kıyıya oturttun mu bizim o artık. Bitti tamam. Hala görünmedi. Bak orada sağ sol yapıyor. He? Kafa atıyor aynen. Tamam tamam, zor şey yapma. Sıkıştırma, hiç zorlama. 25 LB'yi zorlama. Yavaş yavaş getir. Hiç zorlamaya gerek yok. Aynen aradaki dengeyi böyle bul. Çok iyisin. Devam.
Bayağı geldi kıyıya. Görünmesi lazım artık. Yavaş. Görünecek şimdi. Şimdi görünecek. Şimdi görünecek. Levrek değil bu. Levrek değil. Liçe olabilir. Bırak gitsin, bırak gitsin, bırak gitsin. Bırak gitsin, hiç müdahale etme. Hiç müdahale etme. Son çırpınışları. Oo, çok fena boşaltıyor. Şimdi al. Şimdi al, yoruldu. Al şimdi. Abi sana bir şey diyeyim mi? Topla, kıyıya yaklaş. Git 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 git. Sen de ona yaklaş abi. Aynen böyle. Aynen böyle. Çok iyi. Sen de ona yaklaş abi. Kıyılattın çünkü. Kıyılattın. Tamam, çok güzel. Devam. Evet, konumun çok iyi. Koru aradaki dengeyi abi. Gerçekten çok iyi mücadele oldu. Mükemmel mücadele oldu. Görebildin mi? Vatoz olmasın, vatoz. Ha ha ha, geldi geldi geldi. Geldi. Aa, bel balığı, bel balığı. Getir getir çıkar. Oo, devasa bir bel balığı. Uzaylı balık bu. Çek abi, çek getir gelsin. Devasa bir bel balığı yakaladık arkadaşlar. Ersu abi iple almalısın. Kuyruğundan tutarsan bir şey olmaz. Ha? Dalgayla beraber al. Herkesi dolaştırmış. Çıkarıp kurtaralım. Devasa bir bel balığı yakaladık arkadaşlar. Devasa bir bel balığı. Dikkat et ha eline. Dolama parmağını. Parmağını dolama, düz tut. Parmağını dolama. Devasa bu, çok büyük ya. Bunu kuyruğundan almalıyız. Şuna bak ne kadar büyük. Allah'ım Allah'ım. Devasa bir şey bu ya. Bunu çıkaramayız ki biz böyle.
Zorla çıkarmış.
Hadi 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 hadi. Hadi geldi geldi geldi. Dünyayı birbirine katmış.
Bırak adamı.
Eğer basarsa çek elini. Basarsa elini çek misin adam.
Dalgayla. Ha. Dalgayla getir getir.
Hadi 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 gel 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 gel. Yapma be.
Ağırlıktan gitti. Abi büyük. Bel balığı. Bu ne bu ilgilik? Var var.
Devasa bel balığı, bel balığı. Yok. Arkadaşlar Ahmet abinin oltasına devasa bir bel balığı vurdu. Gösterebildiğim kadar da size gösterdim. Ve senin misin ana?
Bana gitmeye dolanmış. Benimkine.
Seninkine, aa, diğerine dolanmış. Bütün misinaları da birbirine kattı arkadaşlar. Ve gerçekten takım sağlam yani. Makina 6500'lük, üzerindeki örgü misina da çok sağlam. 25 LB'de lider vardı. Aa, gitmemiş mi? Gitmiş mi?
Maalesef ki kopardı kaçtı. İyi de oldu ya. Zaten salacaktık. Evet Ahmet abi, çektin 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 ve sonunda zaten salacaktık.
Süperdi ya.
Nasıl bir duyguydu?
Aynen harika.
Neler hissediyorsun?
Çekmesi yeterdi. O zevk yeterdi ya.
Değil mi? Adrenalini yaşadın ha?
Harika bir şeydi. Aynen vallahi.
<laughs> Neler hissediyor insan çekerken böyle?
Süper bir şey ya. Her şeyi unutuyorsun.
<laughs> Çok iyi.
Harika bir duygu.
Neyse bir dahakine artık. Sonuç olarak mükemmel bir mücadeleydi. Bel balığı Misina'nın anasını belledi ve hayatını kurtardı. Zaten salacaktık. Sağlık olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin. İyi şanslar arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm olacak şekilde açmayı unutmayınız ki böyle heyecanlı canlı, sıcak, yeni taptaze videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Herkese rastgele görüşürüz.